Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aa! Bugün sizlerle beraber Zepeto oynayacağız. Oynamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. İlk başta kıyafetlerden başlayacağız. Hem kulaklık. Beğenmedim, değiştir. Bakayım bana. Bakayım. Bu atla çok kötü oldu. Beğenmedim bunlardan. Bu ayakkabıyı da beğenmedim. Arkadaşlar sadece üstü değiştireceğim. Bakayım. Şu saç güzelmiş. Bu güzel mi? Yok, bunu da beğenmedim. Bu nasıl? Yok, bu çok kötü. Bunu da beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Bu da çok kötü. Bunu da beğenmedim. <laughs> Aa, bu da çok kötü ama. Ay, bu çok daha kötü. Ay, bu ne? İğrenç. Aa! Ana, bu çok güzel. Bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Ben bunu istiyorum. Satın al, evet arkadaşlar, şu anda satın aldık. Bakayım. Yüz eşyalarına şey geçtik. Bunu beğenmedim. Ay, bu ne? İğrenç. Allah, bu ne? Çok kötü şeyler var. Saç, ben bunu beğendim. Şu nasıl? Ay, bu da çok güzelmiş ama bu 9 elmas diyor galiba. O yüzden onu alamıyoruz. Başlık neymiş? Arkadaşlar bizim ne kadar paramız var? 7110 paramız var. Bu ne ya? Aa, ama çok güzelmiş bu.
Arkadaşlar, sizce ne olmalı? Bence bu güzel kombinleme de uyuyor. Bunu satın alıyorum. Evet, satın aldık. Tamamdır. Arkadaşlar, şimdi eldivenlere bakalım. Bu eldivenler güzel gibi gözüküyor ama aksesuara sonra geleceğiz. Evet arkadaşlar, az önce bir sorun oldu. Beğenmedim. Çok kötü. Bu ne öyle? Çok daha kötü. Oh my god, mikrofon güzelmiş. Yüz makyajı. Tövbe estağfurullah, bu ne böyle pörtlek göz gibi. Bunlar ne? Bunlar ne? Çok kötü şeyler var. Gerçek göz, bu daha iyi. Şimdi dış giyime gelelim. Bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi bizim bu kıyafeti bulup şey yapmamız lazım arkadaşlar. Ay çok kötü. Bunu da beğenmedim. Kolyeyi de beğendim. Yok. Arkadaşlar, sizce bu çanta mı daha güzel yoksa bu çanta mı daha güzel? Ben bu çantayı daha çok beğendim. Çok kötü. Aa, çok güzel. Ama bence bu saç daha güzel. Ama bu saçtan. Bu saç daha güzel. Bu saç daha kötü. Bu saç daha güzel. Bu saç... Hepsi çok güzel ama hiçbirini alamıyorum. Çünkü hiç elmasım yok şu anda. Çünkü oyuna daha yeni başladık.
Dış giyim. Arkadaşlar buradan bizim bu kıyafetin şeyini bulmamız lazım. Bunu da beğenmedim. Ya hepsi çok kötü ya. Bu daha güzel. Şu ikisini bir satın alalım. Arkadaşlar aldık. Beğenmedim. Nasıl? Bunu da çok beğendim. Ama benim bu saçım daha güzel. Şimdilik. Üf, her şey de çok kötü ya. Tırnaklar. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu saç ne böyle Allah aşkına? Ay bu saç daha güzel. Bu saç daha kötü. Bu saç daha güzel. Bu saç daha güzel. Bu saç daha... Hepsi bir. Ay arkadaşlar bu saç ne kadar güzel böyle. Oha animasyonu da var. Ay!
Aman tanrım. Bu daha güzel bence. Öyle gözüküyor saçları. <gasps> Oh my god. Oh my god. Ya bu ne ya? Ben bunu daha çok beğendim arkadaşlar. Bunu hemen. Bu da güzel. Tamam. Arkadaşlar bir tane takı bulduk. Böyle bir şey. Siz de gördünüz. Arkadaşlar diyemiyorum. Arkadaşlar saçlara girip bu saçı iptal etmemiz lazım. Arkadaşlar galiba hiçbirini tik yapamayacağım. Bir dakika. Ben yanlış mı gördüm? <gasps> Oha, doğru görmüşüm. Arkadaşlar şimdi bir saç daha bulacağım. <gasps> Ama olmadı ya. Çok güzel ama altın. Slay. Tekne. Evet arkadaşlar. Hepsine bir tane kullanmak zorunda mıyız?
Evet arkadaşlar, karakterimizi bitirmiş bulunmaktayız. Uf, arkadaşlar. Elimize bir tane mikrofon alsak fena olmaz bence. Aa, altınımız kırılmadı. Of arkadaşlar. Ya. Güzel bak. Arkadaşlar benim karakterim bitti. Kaydettim ben bunu. Çıkayım mı şimdi? Çıkmıyorum. Çıkayım. Arkadaşlar asıl tişörtler buradaymış. Bizim haberimiz yokmuş ya. Neyse. Artık paramız. Ama oha arkadaşlar. Çok oldu. Tövbe estağfurullah. Ben karakterimi yaptım arkadaşlar. Şimdi Temas Resort'a giriyorum. Elif'in oyun evi odasına geçiliyor. Tamam geçelim bakalım. Görev tamamlandı. Odaya giriş yapıyoruz. Oley oley oley. Arkadaşlar.
Bir tane şöyle tavana bir lamba. Güzel olursa. Şuraya bir tane şöyle bir şey şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar televizyona yok mu? Tamam olsun. Kapıdan çıkamıyorsun. Arkadaşlar şimdi kaydedelim bunu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İkinci bölümünü başka bir zaman çekeceğim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.